Merhabalar hanımlar, Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz nar çiçeği yazmayı çok güzel çiçekli bir model yapacağım. Desenleriyle de uyumlu. Renklerim de gördüğünüz gibi, iplerimin numarasını da bilmiyorum. Markaları Altın Başak. Modelime geçmeden önce kanalıma da abone değilseniz abone olup da zili de aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz ve birlikte yapmış oluruz. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize geçelim. Modelime geçmeden önce ben daha önce zürafamı yapmıştım arkadaşlar. Zürafamı yeşil iple yaptım. Yazmanın kendi rengini kullanmadım. Dilerseniz siz yazmanın kendi rengini de kullanabilirsiniz. Yazmamın modelini ilk önce yeşille başlıyorum ve tekrar yeşil ipimi alıyorum. Herhangi bir zürafaya sabitliyorum ipimi arkadaşlar. Fazla ipimi de kesiyorum. Öncelikle biraz zürafa yapıyorum arkadaşlar zürafamın üstüne. Çünkü ben şu kenara modelimin yani çiçeğimi denk getirmeye çalışacağım. O yüzden o yüzden arada yaptığım mesafeyi biraz burada da yapacağım. Bu şekilde birkaç tane zürafamı yaptım. Ve şurada bir tane zürafa boşluk bırakacak şekilde bir yuva oluşturuyorum. Yani bir tane zürafayı atlıyorum. Yuvamın üstüne dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Kirpik yaptım.
Kirpiğimi minik bir sinek kanadına çevirdim. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Burada sinek kanatlarımızı eşit olmasına dikkat edelim. Bu şekilde iki tane yaptım. Toplamda altı tane yapacağız. Ben şu anda dört tane yaptım. Bu da beşinci oluyor. Ve altıncıyı da yaptım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi altıyı da yaptıktan sonra bu şekilde tekrar vuruyorum. Şimdi bir de şunu demek istiyorum arkadaşlar. Örneğin benim zürafalarım çok ufak değil. Zürafalarınız çok ufak, ufaksa iki tane zürafa burada boşluk bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şurada ulaşacak yuvanın altı tane sinek kanadını kaldırması için. Yani sığabilmesi için daha doğrusu. Benim zürafalarım çok ufak olmadığı için bir tane yeterlidir. Tekrar zürafamın üstüne zürafa çekiyorum arkadaşlar. Buradaki mesafe de tamamen size kalmış arkadaşlar. Yakın olmasını istiyorsanız kısa bir mesafe bırakın.
Dilerseniz ara modele de bir şeyler eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde boş olmasını daha uygun gördüm. on üç tane zürafa çekmiş bulunmaktayım şimdiye kadar. Toplamda on beş adet zürafa boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ve tekrar yuvamı oluşturdum. Burada yaptığım işlemi aynı yapacağım. O yüzden videomu durdurup geliyorum. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben modelimi size göstermek için bu kadar yapmam yeterli olacaktır. Şimdi yazmamın kendi rengi olan ipimi de aldım. Yani nar çiçeği rengi ipimi ve buraya ipimi sabitliyorum. Şurada sondan sondan yapacağım. Sonda üçüncüye sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi burada bir tane yuva oluşturacağım. O yüzden şunu biraz geniş bırakıyorum. Şu ipimi de kısa tutmadım ki ipimin iki katlı olması için. Bu şekilde bir yuvamı oluşturdum. İlkini boş vuracağım arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne yapar gibi. Bir tane kirpik yaptım.
Burada da aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Böyle minik sinek kanatları yapıyoruz. Şu fazla ipi keseyim. Karışık olmaması için. Şunu böyle bir çevireyim. Yapımı kolay, çok güzel bir model hanımlar. Çok da şık ve gösterişli duran bir model. Bu şekilde beş yaprak yapıyoruz. Yani beş tane minik sinek kadı kanadı. Bu şekilde bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha size göstermek istiyorum. Şöyle ikisi yan yana olacak şekilde. Şuna bir ayar vereyim. Evet, yuvamı ayarladım arkadaşlar. Öncelikle boş geçiyorum. Şuradan tekrar hemen fazla ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi diğer rengimi de tamamladım. Videom sürekli, ipim sürekli karıştığı için videomu durdurup yaptım. Gördüğünüz gibi çok hoş böyle bir model çıktı ortaya. Dilerseniz şunları da birleştirebilirsiniz ama bu şekilde yan yana birbirinden geçirmeli gibi durması daha güzel oldu. Ben şimdi diğer renklerimi de yapacağım ve geleceğim. Bunu da yapıp modelin kendini daha güzel göstermesi için. Evet hanımlar, bu şekilde her iki yani dört renklerimi de yaptım. Her iki çiçeğimi de tamamladım. Ben bu renkleri şu lacivertle nar çiçeğini daha yakıştırdım. Daha sonra şunu da koymayabilirim. Sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok güzel bir model oldu. Şunların yan yana gelmesini istemiyorsanız şöyle de bir tavsiyede bulunayım size. Örneğin şurada iki tane bırakmışız. Burada bir tane bırakıp şu arada iki tane boşluk bırakırsanız şu şekilde yan yana gelmemiş olacak. Ben yan yana yaptığım için yan yana geldiler. Şuraya, şuralara, birini şuraya, birini de buraya, yani burada bir tane kalacak şekilde yaparsanız yan yana gelmiş olmayacak. Ben bu şekilde çiçek demetine benzetiyorum ve çok yakıştırıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz eğer. Kanalıma da abone değilseniz abone de olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarla, yeni bir modellerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.